Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu bir tanıtım videosudur arkadaşlar. Birol abinin kanalında tanıtılacak bu video. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Bugün bayramın birinci günü. Herkesin bayramını en içten dileklerini kutluyorum arkadaşlar. Şu anda güvercinlerimi size göstereceğim, tanıtacağım. Uzun zamandır video çekiyorum ben YouTube için. Umarım diğer videolarımı da izlersiniz. İzleyip ve beğeni atarsanız çok sevinirim. Beğeniler bizler için çok değerli arkadaşlar. Yorumlarınız olduğu kadar beğenileriniz de bizim için çok önemli. Ne kadar çok beğenirseniz arkadaşlar o kadar daha çabuk büyürüz. Büyük bir aile oluruz. Ben sürekli kanalımda zaten izledikten sonra fark edersiniz. Kanalım demiyorum, kanalımız diyorum. Bu da hani ben değil biziz yani demek istediğim. Siz ve ben biriz. Hepinizi seviyorum. Hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum. Şimdi arkadaşlar tek tek güvercinleri ufaktan göstereceğim sizlere. Ondan sonra hepsini dışarı çıkartıp sizlere tanıtmaya çalışacağım. Kamerayı alayım arkadaşlar. Şöyle güvercinleri göstereyim tek tek size. Arkadaşlar şurada böyle bir girişte hemen bir baskı kırığım var. Bakıcı olarak baktırıyorum ona. Şöyle bir ışığı açayım arkadaşlar. Şöyle ışığı açtım. Bu dediğim gibi baskı kırığı arkadaşlar. Normalde bakıcı olarak kullanıyorum. Yumurtasını salladım arkadaşlar ama birkaç gün sonra baktım. Altında yumurtasında cam vardı. O yüzden şu anda tek kendi bir tane yumurtası var zaten şu anda. Kendisi bakacak böyle yumurtaya. Burada bir hırçıllım var arkadaşlar. Hırçıllımın da altında iki tane yumurtası var arkadaşlar. Şöyle ufaktan göstereceğim. Şöyle iki yumurtası var. Dişisi de benim kendi yavrularımdan. Şöyle bir takım burada yumurtam var. Annem dumanlı. Mavi eşi arkadaşlar. Hırçılının eşi de bu arkadaşlar böyle. Şurada bir Arap yavrum var arkadaşlar. Şöyle şu. Annesi de bu. Baba da şu anda yumurtanın üstünde yatıyor. Şöyle bir paslı arkadaşlar. İşte şurada zaten beli inik şu anda böyle. Şöyle bir takım kaplama. Şöyle içeri girin. Dişisi bu arkadaşlar. Erkeği de bu. Bunların da şöyle ufaktan bir göstereyim. Altında yumurtaları var. Kendi yumurtaları. Şurada böyle bir yavrularımız var arkadaşlar bir takım. Annesi şu arkadaşlar. Zaten ağzından belli oluyordur.
Şurada bir tane burada, bir burada, bir de burada <clears throat> tiplerimiz var arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bir çakmaklımız var arkadaşlar. Ben bunu körken aldım arkadaşlar. Diğer gözü kördür bunun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gözü kör. Yani görmüyor gözü. Bakın şöyle tepki vermiyor. Buradan tepki veriyor ama oradan tepki vermiyor. Kör olduğunu bile bile aldım arkadaşlar ben bunu. Ben böyle çoğu kuşlarım böyle şurada bir miron vardır arkadaşlar. Onda kanadı uğurludur. Kanadı komple sol, yani sağ kanadı komple uğurluydu. Bayağı tedavisini yaptım. Çok kötüydü. Bayağı toparladık onu da. Büyük ihtimal beyazda eş almışlar onlar da böyle hani. Kuşları böyle tek tek çıkartın böyle arkadaşlar. Şurası kümesimiz arkadaşlar böyle. Şunların bir üst yavrusu arkadaşlar. Yani üst kardeşi bu. Şunu yerine koyayım böyle. Burası benim arkadaşlar karantina. Şöyle arkadaşlar içi. Allah şu anda hasta kuşum yok, böyle boş burası böyle. Şurası da arkadaşlar salma. Arap erkeğimiz de burada arkadaşlar. O da yumurtada şu anda. Üstteki yavruların annesi bu arkadaşlar. Babası da şu arkadaşlar. Babası da bu. Güvercinlerim arkadaşlar benim bu şekilde. Biraz önce derken bir iki saat önce banyo yaptırmıştım arkadaşlar böyle kuşlara. Biliyorsunuz bugün İstanbul'da havalar bayağı sıcak. İşte arkadaşlar benim güvercinlerim bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden kanala gelen herkese teşekkür ederim. İnşallah büyük bir mutlu bir aile oluruz arkadaşlar sizlerle beraber.
Başta belirttiğim gibi arkadaşlar ben kanalım demiyorum, kanalımız diyorum. Çünkü hepimiz biriz. Ya ben öyle düşünüyorum. Buradan Birol abinin de tekrardan bayramını kutluyorum. Sizlerin de. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Birol abinin ve benim kanalıma destek olmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.